Hastalığı.
Gel bakalım mı dedi ya.
Tamam.
Sen önden yürü, ben seni çekeyim hadi.
Tamam. Neredeymiş ki?
Dedeni mi arıyorsun Ebrar?
He.
Evet Ebrar.
Bugün toplamaya gidelim.
Ebrar dedesini arıyor. Üzüm daha olmaz.
Ne gelecek ya?
Aha orada küçücük buzağı var.
Bu minişe hiç bakmıyor.
Sinekler de var.
Ha.
Bu minişe ne diye bakmıyorsun sen hiç?
Tamam. Bugün toplamaya gidelim.
Kızım daha çıkmaz, Poyraz var.
Öyle mi? Minişe ne diye bakmıyorsun sen?
Deden ne diyor deden? Aha.
Ha.
He?
Deden ne diyor? Kızım üzüm toplama yok. Niye aklına sokuyorsun onu sen?
Ne diyor?
Böğürtlen toplamaya gidek diyor. Kızım oraya gidilmez şimdi.
Yarın, yarın.
Bak bak.
Biraz sonra gideceğim.
Bak minişe bak.
Deliği bağlayayım ondan sonra.
Bak bak.
Deliği bağlayacağım. Deli geliyor, deli.
Gel minişi, minişe bak gel. Gel minişe bak ne yapıyormuş gel.
Deli geliyor, deli.
Gel.
Delinek geliyor.
Bir şey olmaz. Bak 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 Ebrar Ebrar. Ne yiyor bak.
Ne ya?
Ne yiyorsun sen? Yaprak yer. Bunun adı ne Ebrar?
Minnik.
Minik.
Miniş. Miniş.
Minnik seni.
Ne adı Ebrar?
Minik.
Miniş mi? Ha, minişe bak.
Tamam.
Bunlar yer miymiş?
Yok kızım o kuru. Aha tavuk da geliyor. Tavuk tavuk tavuk.
Ya batak mı?
Attık ya. Aha Ebrar yumurtlayacak mı yoksa bu tavuk? Gıdak gıdak yapıyor.
Yumurtlayacak gidiyor.
Yumurtlamış, yumurtlamış.
Yumurtlamış Ebrar.
Gidek mi alak mı?
Nerede?
Göstereyim mi?
Bulamam ki.
Deden bulamam diyor.
Hiç bulamam onu, hiç.
Ben bu olur. Bu olur.
Biri daha yatıyor orada.
Ha, biri daha yatıyormuş. Bir tavuk daha yatıyormuş orada Ebrar.
O zaman tavuk, o tavuk oraya yiyemez.
Hı.
Bitti oyunda bitti.
Sen burada kalacak mısın?
Ya.
Ne?
Ya.
Minişe kim bakacak?
Sen.
Ben mi?
Kim bakacak Ebrar? <clears throat> Deden diyor ki burada kalacaksın diyor bak.
Burada kalacak o.
Dedemi çek.
Hı?
Onun aşağı giderik,
Ha, dedemi çek bir de.
Hı?
kızına giderik.
Hı? Aha Ebrar, öbür inekler de geliyor bak.
Bakkala giderik.
Hı?
Öbür inekler de geliyor.
Hani?
Aha.
Bak.
Korkma kızım.
Hani? Göremiyorum.
Kaç hadi kaç, bağlayacağım onu hadi.
Hani?
Hadi gidiyoruz. Evet.
Ellemez, ellemez, ellemez.
Ellemez, korkma dur. Oraya koşuyor Ebrar. Aha. Bu acıkmış ha, gördün mü? Bak bak dede bağlıyor.
Aha, Miniş'in kardeşi geldi.
Ya minişin ablası bu ablası.
Aha, Miniş'in ablasıymış Ebrar.
Baba hadi gidelim. Baba hemen inek e, bebeğin şeyine koştu.
Hı. Hı, yerine gitti, yerine. Hı.
Bak sen orada bir de.
Hı?
Ben sen orada bir de.
Tamam, duruyor.
Ama kapıyı açma. Ben tutuyorum.
Hı.
Çünkü. Sen orada bir de.
Hı. Kız beni kandırdın mı? Gelmiyor mu yanına? Beni dışarıda nasıl bıraktık sen? Aa, tavuk, tavuk da kaçıyor. Tavuk da kaçıyor. Aha. Geri mi sallanacaksın? Ulan arkadaş düşersin şimdi.
Öbürü nerede?
Öbür inek daha yayılıyormuş.
Hani bakak mı? Hani bakayım. Hani bakayım.
Görünmüyor hani. Gel, bakayım yolda var mı? Yok, daha gelmemiş. Ebrar.
Hmm. O zaman o daha iyi yiyor.
Daha gelme. Hı hı.
Anneme ne yazsın?
<laughs> Ne olsun?
Eee.